Muayene istasyonlarında araçların büyük bir kısmı hafif kusurlu bulunurken, milyonlarca araç ağır kusurlu ya da emniyetsiz olarak değerlendirildi ve trafiğe çıkmalarına izin verilmedi. Trafik güvenliği açısından hayati önem taşıyan bu denetimlerde en fazla hata hangi parçalarda görüldüğünden bahsedelim. Birinci fren sistemi, balataların aşınması, disk frenlerde deformasyon, hidrolik sistem sızıntıları veya ABS arızaları sıkça rastlanan kusurlardır. İkinci aydınlatma ve sinyal sistemleri, arka stop lambaları, sinyal lambaları veya far ayar bozuklukları gibi elektrik elektronik arızalar yaygındır. Üçüncü lastikler ve süspansiyon, diş derinliği azalmış lastikler, şişme basıncı uyumsuzluğu, amortisör sızıntıları veya bağlantı mafsallarındaki aşınmalar. Dördüncü egzoz emisyonu, yüksek karbon monoksit değerleri, partikül filtresi arızaları veya egzoz kaçakları, özellikle eski araçlarda. Beşinci emniyet kemeri ve hava yastığı, kemer tokası arızaları veya hava yastığı sistemindeki elektronik uyarıları. Bu problemler trafik güvenliği açısından kusurlu görülmüştür. Bu tür videoların devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.